Merhabalar. Reader at Work 2'nin 87. metniyle birlikteyiz. Köpek balıkları muhteşem ve yanlış anlaşılmış. Doktor Clark'dır, ünlü bir biyolog ve profesördür, zooloji profesörüdür. Maryland Üniversitesi'nde ünlü bir biyolog ve zooloji profesörüdür. Bu makalede o açıklar, onun araştırmasını, köpek balıkları üzerindeki, hakkındaki araştırmasını açıklar. Benim ilk deneylerim ile köpek balıkları davranışı ile Cape Haze'deki ilk deneylerim şaşırttı. Pek çok bilim insanını, pek çok büyük bilim insanını şaşırttı de dahil. İtiraf etmeliyim, ben kendim de dahil pek çok büyük bilim insanını şaşırttı. Deneyler gösterdi ne kadar kolay pek çok türde köpek balığının öğrendiğini ayırt etmeyi arasında doğru ve yanlış hedef arasındaki farkı ne kadar kolay öğrendiğini gösterdi. Enan bir yetenek olan onların geliştirdiği kadar hızlı, laboratuvar beyaz fareleri kadar hızlı geliştirdiği bir özellik olan, bir yetenek olan doğru ve yanlış hedef arasındaki ayrımı ne kadar çabuk öğrendiklerini gösterdi. Daha fazla son araştırma köpek balıklarının beyinleri, sensör sistemleri ve tipleri, davranış tipleri yalanladı. Contradict birkaç anlama gelen bir fiil. Yalanlamak, çelişmek anlamlarına geliyor. Yalanladı. Popüler yanlış anlaşılmasını, köpek balıklarının yanlış anlaşılmasını olarak aptal, öngörülemez yeme makineleri ile hiçbir şey olmayan den daha fazla ilkel beyinleri ve iyi bir koku duyusundan daha fazla bir şey olmayan öngörülemez aptal yeme makineleri olarak popüler yanlış anlayışını yalanladı ya da tersini gösterdi, çelişti de diyebiliriz. Aslında köpek balıklarıydı kadar öngörülebilirdi herhangi bir hayvan kadar. Hatta birisinin karısı veya kocası. Eğer birisi alırsa, zaman verirse, yani çalışmak için ve onları tanımak için zaman verirse, zamanını ayırırsa herhangi bir hayvan kadar, hatta birisinin eşleri kadar tahmin edilebilirdir. İçin olanları bizim için sahip olan fırsatına, dalma fırsatına sık sık köpek balıklarıyla dalma. Bunu yapmak için dalma fırsatına sahip olan bizim için bilerek dığını, onun olduğunu, çok daha güvenli olduğunu, den yüzmekten, bu hayvanlarla yüzmenin daha güvenli olduğunu, den sürmekten, araç sürmekten, ortalama bir şehir caddesinde veya otobanda sürmekten daha güvenli olduğunu bilerek bunu yaparız.
Son birkaç yıl üretti, harika yeni bilgiler üretti hakkında, köpek balıkları hakkında harika yeni bilgiler üretti. Yalnızca 10 yıl önce vardı, yalnızca sadece 250 kabul edilen tür vardı. Günümüzde bu sayı tırmanmaktadır, 100'e kadar tırmanmaktadır. Köpek balıklarıdır. Çok daha karmaşık canlılardır. Bizim bir zamanlar düşündüğümüzden çok daha karmaşık canlılardır ve biz şimdi <clears throat> biliriz dığını, onların sahip olduğunu daha yüksek hassasiyete elektrik alanlarına den herhangi bir hayvanda çalışılmış, incelenmiş herhangi bir hayvandan elektrik alanlarına daha yüksek bir hassasiyet sahibi olduğunu biliriz. Onlar ayrıca gösterdiler, bir yönelme de gösterdiler. Dünyanın manyetik alanlarına bir yönelme de gösterdiler. Köpek balıkları eşleşebilir, laboratuvar beyaz fareleriyle belirli öğrenme testlerinde eşleşebilir ve onlar sahiptir. Şaşırtıcı derecede uzun tutma aralıklarına sahiptir. Böylece onlar hemen hemen hiç ilkel ve anlamsız yaratıklar değildi. Yani insanların onu yanlış tanıdığı şekilde ilkel ve anlamsız canlılar, yaratıklar değillerdi. Çoğu kısmı için normal bir köpek balığı diyeti oluşur, den oluşur. Balıklardan, yumuşakçalardan ve kabuklulardan oluşur. Çok az köpek balığı gerçekte avlanır veya beslenir, deniz memelileriyle beslenir. Hiçbir köpek balığı normalde beslenmez, insanla beslenmez. Çoğu köpek balığı saldırısı, insanlara yönelik çoğu köpek balığı saldırısıdır. Isır ve bırak veya kesme tipinde hareketlerdir. İma eden uyarıları den ziyade, öldürme teşebbüsünden ziyade uyarıları ima eden ısır bırak veya kesme tipindeki hareketlerdir. Biz kabul ederiz dığını, gerçeğini bir köpeğin ısırdığını bir yabancı eğer işgal ederse, köpeğin alanını işgal ederse ona ısıracağını biliriz. Nadir köpek balığı saldırısı, insanlara olan nadir köpek balığı saldırısı sebep olunmaktadır ya da kaynaklanmaktadır tarafından benzer bir işgal köpek balığının düşündüğü, onun kendi bölgesi olarak düşündüğü yere benzer bir işgal tarafından mı sebep olmaktadır? Yani bundan mı kaynaklanır? Zaman biz düşündüğümüz zaman köpek balığı saldırısının nadirliğini arasında bin yüzlerce milyon her yıl milyonlarca Yüzücünün köpek balığı saldırısının nadirliğini düşündüğümüzde biz sormalıyız kendimize, ahlaki bir soru sormalıyız. Dığı için biz sevdiğimiz için yüzmeyi ve dalmayı sevdiğimiz için bir çevrede doğal olmayan, bizim türümüz için doğal olmayan bir çevrede yüzmeyi ve dalmayı sevdiğimiz için odur. Doğru mudur bizim için öldürmek binlerce zararsız sakinini bu çevreyin zararsız sakini garanti etmek için, bizim iç huzurumuzu garanti etmek için binlerce zararsız sakinini öldürmek doğru mudur? <clears throat> Biz icat ettik, pek çok spor icat ettik. Olan daha tehlikeli olan denize girmekten daha tehlikeli olan pek çok spor icat ettik. Dığı zaman biz öldürdüğümüz zaman, kendimizi bunlarda öldürdüğümüz zaman biz suçlamayız, kimseyi suçlamayız ve basitçe kabul ederiz, riskleri kabul ederiz. Fakat dığı zaman paylaşmaya geldiği zaman denizleri. When it come to konu geldiği zaman anlamına gelir ve önemli bir fiildir, sıkça karşılaşılır. Fakat konu denizleri paylaşmaya geldiği zaman, şurada kitabın orijinalinde we diye geçiyor. Biz ısrar ederiz dığına köpek balıklarının aldığını, tüm riskleri aldığına ısrar ederiz. İleri araştırmalarla, daha ileri araştırmalarla biz bilebiliriz, bir gün tahmin edebiliriz. Köpek balıklarının davranışlarını daha büyük bir kesinlikle tahmin edebiliriz. Dığı zaman o gün geldiğinde ben kesinlikle hissederim bizim fark edeceğimizi, dığını köpek balıkların sunmadığını, hiçbir tehdit, insanoğluna hiçbir tehdit sunmadığını fark edeceğimizi, kabul edeceğimizi hissederim. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.